Evet sayın seyirciler, yeni bir videomuza hoş geldiniz. ETUGO Ligi ile ilgili zaten ETUGO Ligi kanalıyız. Uzun zamandır video gelmiyor. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün sizlerle neden ETUGO Ligi videosu zamandır gelmiyor? Neredeyse bir ay, bir buçuk aydır hiçbir video yok. Ee, en son bir tane Aboubakar neredesin atmış yani. Onun dışında başka bir şey yok şu an. Ee, bunun sebebini açıklayacağım. Ee, ne olacağını açıklayacağım. Beni dinleyin. Evet, videomuza başlıyoruz. Şimdi öncelikle üç nedenimiz var. Birinci neden arkadaşlar, ekibimiz maalesef bir ara dağıldı gibi böyle. Ee, Efe Kan Bey, Güney Bey yani Uras Bey, ekip derken dördümüz. Zaten Uras Bey maçların çoğuna gelemiyordu. Hep meşgul oluyordu. Efe Kan Bey artık ETUGO Ligi'nden biraz bıkmış gibiydi. Ama ben onu geri alıştıracağım, onu söyleyeyim şimdi. Güney Bey'de çok e, dersleri var, bildiğiniz gibi okul dönemindeyiz. Onunla ilgili bir şey diyeceğim zaten. İkinci nedenimize gelince arkadaşlar, ben bir gün e, F kariyer yapıyordum. Kariyeri biliyorsunuzdur zaten, takım kariyeri yani teknik direktör kariyeri. Teknik direktör kariyeri yaparken kadrolar güncellendi. Ben bunu fark etmedim. Kadrolarımızın yarısı gitti. Şöyle oldu yani. E, yirmi üç yirmi dört sezonun ilk dönemki kadroları gibi düşün. Yani düşünsenize, bende Yuri Berchiche vardı. Öyle e, sıkıntı çıkmıştı. Onları güncelledim ben bugün. Onu bir söyleyeyim. E, diğer nedenimiz ise bildiğiniz gibi okul var ve yedinci sınıfız. Biz on üç yaşındayız hepimiz. O yüzden çok e, sıkışığız. Yani derslerimize odaklanmamız lazım bildiğiniz gibi. E, maalesef derslerimizden dolayı da uzun zamandır video gelmiyor. E, Mayıs ayındayız. En yoğun konular var. Bildiğiniz gibi e, açılar olsun, geometrik falan, çokgenleri bilmem ne işte. Yani büyük abilerimiz istiyorsa onlara söyleyeyim yani. yedinci sınıf olduğumuz için bize zor geliyor olabilir. Neyse. E, şimdi ne olacağını açıklayacağım. ETUGO Ligi bitiyor mu? Bu kanal kapanacak mı? Devam mı? Onu anlatacağım. Tabii ki de kapatmıyoruz. Devam edeceğiz. Fakat bizim e, okulumuzun bitmesi lazım öncelikle. Okullar bildiğiniz gibi on dört Haziran'da bitiyor. Son hafta ço-, çoğumuz gitmeyeceğiz muhtemelen. Yani sekiz Haziran, dokuz Haziran gibi bir civarlarda başlayacağız. Yani, e, şu an yedi Mayıs bildiğiniz, yani ben bu videoyu yedi Mayıs'ta, e, çekiyorum, onu bir söyleyeyim. Yani bundan tam bir ay sonra falan tekrar maçlara başlayacağız. Onu bilgilendim. Zaten ben bugün kadroları güncelledim. E, sonra uğraşmayın diye. Kadrolar şu an güncel. E, eskisi gibi dizilişleri yaptık, taktikleri. E, Efekan Bey biraz istemiyor ama onu ben, e, geri döndüreceğim. Çünkü zorunda. Yani Haziran'da başlayacak zaten. E, Yani bu kadar arkadaşlar. Etugo Ligi'ne devam edeceğiz. Haziran'ın ilk haftasında veya ikinci haftasının başında tekrar Etugo Ligi başlayacak. Ama şunu söyleyeyim. Mayıs'ta hiçbir video geleceğini sanmıyorum. Yani bu video gelecek size. Ee, siz bunu ya sekiz Mayıs ya da yedi Mayıs akşamı izleyeceksiniz bu videoyu. Yani gelecek kanala. Bu videodan sonra maça kadar hiç video olmayacak. Ee, onu söyleyeyim dedim. Yani hiçbir video gelmeyecek. Çünkü bildiğiniz gibi yazılılar da başlamak üzere. İkinci dönem ikinci yazılıları. Ee, yazılıları olanlara da başarılar dilerim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Haziran'da zaten e, büyük bir derbi var. Bayern Bosch'luk Çakır takım yine. E, Bayern Bosch'un arenasında. Maçı, maçları kaçırmayın. Dediğim gibi sekiz Haziran veya dokuz Haziran'da Etugo Ligi geri dönüyor. Onu söylüyordum. Yani söylüyorum. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.